Merhaba, Işıltılar'da bu hafta adeta bir heykeltıraş gibi insanları liposculpturing yöntemiyle güzelleştiren Doktor Uğur Dikmen'le görüşeceğiz. Doktor Bey, son zamanlarda özellikle hanımları incelten güzel yöntemler uyguluyorsunuz. Bize hem biraz kendi geçmişinizden hem de bu yönteminizden bahseder misiniz lütfen?
Ben Zonguldak Ereğli'de doğdum. Daha sonra İstanbul Tıp Fakültesi'ne geldim. Tıp Fakültesinden sonra genel cerrahi ihtisası yaptım. Estetik cerrahiye döndüm. Yaptığım işlem bir yağ alma yöntemi. Hanımların çok şikayetçi olduğu fazla bölgesel yağlarından kurtulma işlemi.